Yalnız omzunuzu böyle bütün kolunuzla kaldırmayın ha. Parmaklarla. Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3. Ya zorlayalım ya. Biraz daha, bir daha, bir daha. Bir daha. Evet. İnanmıyorum çünkü kaldırmıyorsunuz. Evet, kaldırın. Evet, başlayın. Bileklerinize de birlikte. 1, 2, 3. Evet, yeter, yeter. Allah razı olsun. Ali Bey, bu eşinizin. Hemen şu boynumuza koyalım. Hocam bu benim. Evet. Siz aldınız mı? Abi, bu da Raife Hanım'ın. Unutmayın, sonra vereceksiniz. Hemen boynunuza. Evet, şah damarınıza yakın yerden. Ve her gün bilmem kaç bin kişi sabah yatağından kalkamıyor. Uyku probleminden, uyku apnesi diyorlar hocam. Bakın bu bileklik sayesinde arkadaşlar gerçekten çoğu insan şunu söylüyor. Hocam diyor artık çok rahat uyanabiliyorum sabah. Çünkü çok rahat bir uyku geçiriyoruz değil mi? Mesela birisinin şurada başı ağrıyorsa sadece şu boynuna koysun, baş ağrısını alır. Yani net konuşuyorum. 3-4 dakika içerisinde. Çünkü ne yapıyor? Kan dolaşımını sağladığı için baş ağrınızı alır. Evet, böyle bir ürün. Ben böyle çok severim onu. Ne kadar seversek o kadar güzel olur. Evet. Ya bak bu işte rezil olmak da var.
Hayır, şey.
Evet, başlıyoruz. Korkmayın arkadaşlar.
Süpermen.
TİENS'in ürünleri Allah'ın izniyle güvenilirdir. Problem yok.
Biz de yardım edelim mi? Biz de yardım istiyorsanız.
Yok, hiç gerek yok. Gerek yok.
Hayır.
Ellerinizi koydunuz mu arkadaşlar? 1, 2, 3.
Aa!
Evet. Beyefendi.
Aa, parmakların gücü adına.
Bakın demin beyefendi %100 şunu hissetti. Burası ağrıyordu bunlar zorlarken ama şimdi çok da zorlanmadı. Aslında kendi